Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ünite bir Friendship ile ilgili test çözeceğiz. Evet, ilk sorumuza bakalım. İlk sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Önce soru çözerken sorumuza bir okumamız lazım. Koyuyla yazılan yeri öncelikle anlamamız lazım. Which question does Jack not ask David? Bakın not demiş, büyük harflerle yazmışlar. Dikkat edelim. Hangi soru Jack David'e soramaz? Evet, bakalım şimdi diyalogumuza. David diyor ki, Are you joining our class reunion next Sunday, Jack? Ne diyor? Ee, bizim sınıf toplantımıza gelecek pazar katılır mısın Jack diyor. Our class reunion, yani bizim sınıf toplantısı mı? Hiçbir şey bilmiyorum. Onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum diyor Jack de. Daha sonra bir soru soracak. Ama cevabında David ne diyor? At Tim's restaurant. Ne diyor? Tim'in restoranında dediğine göre şıklardan hangisiyle sorabilir? Where is it going to take place? Take place yer almak. Nerede olacak, düzenlenecek diyebilir. O zaman A olamaz değil mi arkadaşlar? A ile sorarız. A gider. Daha sonra ne diyor? Great, harika diyor Jack. I don't have any plans for the next weekend. Gelecek hafta planım yok. I don't want to miss the opportunity. Opportunity fırsat. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorum. Ne için? To see all my old friends. Erke, bütün eski arkadaşlarımı görmek için bu fırsatı kaçırmak istemiyorum deyip bir soru soracak. Cevap olarak David de until Friday. Friday, cuma, until kadar, cumaya kadar dediğine göre hangi soruyu sorabilir? What's the deadline? Deadline son tarih. To inform the organizer. Organizatörleri düzenli bilgilendirmek için son tarih ne? Hangi zaman diyor? Cuma gününe kadar. O zaman ne olamaz? C şıkkı da gider. Daha sonra Jack bir soru soracak. David de cevap olarak You can contact the school secretary Mary Smith. Mary Smith, okul sekreteri Mary Smith'le irtibata geçebilirsin diyor. Demek ki hangi soruyu sorabiliriz? How can I get more information? Daha fazla bilgiyi nasıl alabilirim sorusu olabilir. Geriye ne kalıyor o zaman? B şıkkı değil mi arkadaşlar? How much is the fee? Ücreti ne kadar? Buna katılmak için ücreti ne kadar? O zaman cevabımız Bursa. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Yine bir diyalogumuz var. Diyaloğu okumadan önce ne yapıyorduk? Önce sorumuza bakıyorduk. Which of the following doesn't complete the conversation? Aşağıdakilerden hangisi, değil mi? Sorulardan hangisi sohbeti tamamlamaz?
Bakalım, Lucy diyor ki "Hello Peter, hi Lucy, are you doing anything on Saturday?" Cumartesi günü herhangi bir şey yapıyor musun? No, I don't have any plans. Hiç planım yok. Why are you asking? Neden soruyorsun diyor. Lucy bir soru soracak. Devamında ne diyor Peter? That sounds fun. Neydi arkadaşlar that sounds fun kalıbımız? Harika fikir, kulağa hoş geliyor. Yani bir teklifi, bir öneriyi kabul ederken kullandığımız bir kalıptı değil mi? Bu kalıp önemli. Bunu bilmemiz gerekiyor. What time shall we meet? Saat kaçta buluşalım diye soruyor daha sonra. O zaman hangisiyle tamamlanamaz? Yani hangisi bunun sorusu olamaz. That sounds fun bir öneride verilen bir cevapsa demek ki şıklarda ne isteyecek bizden? Öneride bulunmamızı isteyecek. A'ya bakalım. How about going to the museum, amusement park? Amusement park neydi arkadaşlar? Luna Park, eğlence parkı diye çevirebiliriz. Luna Park'a gitmeye ne dersin? Evet, how about ne dersin demekti. Harika fikir, kulağa hoş geliyor diye cevap verebiliriz. O zaman A olamaz. Why don't we join the Rock Festival? Neden Rock Festivali'ne katılmıyoruz? Harika fikir, kulağa hoş geliyor diyebiliriz. Bu soru da olabilir. O zaman cevap Bursa'da olamaz. C'ye bakalım. Do you like going to the theater? Tiyatroya gitmeyi sever misin diye sorulduğu zaman do ile sormuş. Yani herhangi bir öneri, teklif yok arkadaşlar bunda. Ee, do ile sorulan, do does'la sorulan sorulara yes veya no ile cevap verebiliriz. C olabilir cevabımız. Bakalım D'ye de. Shall we watch the soccer match together? Birlikte futbol maçı izleyelim mi diye bir teklifte bulunuyor. Devamında ne diyor arkadaşlar? That sounds fun diye cevap verebilir. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. A, B ve D şıkkı öneri kalıbı olduğu için that sounds fun diye cevap verebiliriz. Ama C sever misin dediği için cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soruda ne diyor bizden? Hangi resim Lucy'nin öğleden sonra yapacağı aktiviteyi gösterir? Burada da Lucy'nin e, yoğun bir cumartesi günlük programı var. Bakın saatler var burada da. Saat sabah onda ne yapacak? on bir buçukta, iki buçuk ve dokuzda yapacağı şeyler var. Bakalım saat onda ne yapıyormuş? Peter'la bir şeyler içmek. on bir buçukta da her brother yani erkek kardeşiyle film izleyecek. iki buçukta da Sara'yla Luna Park'a gitmek. dokuzda da akşam Anna'yla pijama partisi. Bakın hepsi var gibi ama bizden soruya dikkat edin arkadaşlar. Soruda öğleden sonra yapacağı aktiviteyi istediği için öğleden sonra on, on bir buçuk olamaz. Akşam dokuz bu da. Öğleden sonra ne kalıyor geriye? iki buçukta. Ne yapacak? Luna Park'a gidecek. O zaman cevabımız ne olur? Tabii ki Denizli.
Dördüncü sorumuza bakalım. Ne diyor bizden? Ee, you want to invite your friend to the cinema on Saturday. Cumartesi günü sen ne istiyorsun diyor, yapmak istiyorsun. Arkadaşını sinemaya davet etmek istiyorsun. Ne söylersin? Evet, nasıl teklifte bulunursun diyor. Would you like to go to the cinema? Sinemaya gitmek ister misin diye bir öneride bulunabilir. Çünkü e, birini bir yere davet ederken kullandığımız kalıplar arasında would you like da vardı. B'ye bakalım. Do you like going to the cinema with your friends? Arkadaşlarınla sinemaya gitmeyi sever misin? Sizce öneri kalıbı mı arkadaşlar? Tabii ki hayır. O zaman olmaz. Are you going to the go to cinema on Saturday? Cumartesi günü sinemaya gidecek misin diyor bakın. Bu da normal bir soru. Öneri, teklif, davet yok. O zaman C de gider. Denizli'ye bakalım. Do you go to the cinema on Saturdays? Cumartesi günü sinemaya gider misin? Bu da öneri kalıbı değil. O zaman geriye ne kaldı arkadaşlar? Adana. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Evet, beşte de bize bir mektup veya bir e-mail olabilir istiyor ve hangisiyle tamamlamamız gerektiğini soruyor. Bakalım şimdi. Dear Sally, how nice to hear from you again. Seni tekrar e, duyduğuma, seni tekrar gördüğüme sevindim diyebilir veya senden tekrar haber aldığıma sevindim en güzeli. I'm happy that everything is okay there. Orada her şeyin yolunda olduğunu diye çevirebiliriz. Everything is okay. Mutluyum. You know, I have a new classmate. Biliyorsun ki yeni bir sınıf arkadaşım var. Her name is Sue. Adı Sue. We met two months ago. Neydi ago? Önce değil mi? İki ay önce tanıştık. But she is like my sister now. Burada like önemli. Burada like sevmek anlamında değil arkadaşlar, gibi. Şimdi benim kız kardeşim gibi diye çevireceğiz. I love her. Onu seviyorum çünkü she always there when I need her. Ne zaman ihtiyacım olsa her zaman yanımda, oradadır anlamında. And she always keeps my secrets. Secret neydi arkadaşlar? Evet, keep secret, sır tutmaktı. Her zaman sırrımı tutar ve asla yalan söylemez. Tell lie, yalan söylemekti. We have great fun together. Birlikte harika vakit geçiriyoruz. Because we have a lot of same interest. Neydi arkadaşlar bu kalıp? Aynı ilgilere sahip olmak. Çok fazla ortak özelliğimiz var diye de çevirebiliriz. We watch movies. Film seyrediyoruz. We also enjoy going to the foot, going to football matches together. Ayrıca futbol maçına birlikte futbol maçına gitmekten eğleniyoruz, zevk alıyoruz. Cheers, sevgilerimle Mary.
Evet, mektubu yazan kim? Mary. Kime yazıyor? Sally'e. Peki Sue kimdi? En iyi arkadaşı. O zaman Sue ile ilgili nasıl tamamlayabiliriz? Doesn't get on well, very well with Mary. Mary ile iyi geçinemez. Get on well neydi? Birisiyle iyi geçinmek. Doesn't olunca geçinemez. Olur mu sizce arkadaşlar? A ile tamamlayabilir miyiz? İyi geçiniyordu, seviyordu. O zaman A şıkkı olamaz. Enjoys doing sports together with Mary. Birlikte spor yapmaktan eğleniyorlar, hoşlanıyorlar. Ama bununla ilgili hiçbir bilgi yok. Futbol maçı var ama spor yapmakla ilgili bilgi olmadığı için Bursa'da olamaz. Doesn't usually tell the truth. Her zaman doğruyu söylemez. O zaman C de olamaz. Always supports Mary. Her zaman Mary'yi support neydi arkadaşlar? Desteklemek. O zaman cevabımız ne olabilir? Destekliyordu. Nereden anlıyorum o cümleyi de? She always there when I need her. Buradan anlıyorum. Ne zaman ihtiyacım olsa yanımda olur. O zaman cevabımız Denizli. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Altıda bir davetiye var arkadaşlar. Bu davet ne, ne istiyor bizden? There is no information. Hiçbir bilgi yok. Bir şey hakkında davette hangi bilgi yok? Onu istiyor bizden. Join us for a picnic. Pikniğe bize katıl. Katılın. Smith Family Reunion. Ne diyor? Smith ailesi toplantısı. We are expecting all of you to join the event. Neydi? Etkinliğe hepinizin katılmasını umut ediyoruz. Ne zaman olacakmış? Pazar günü yirmi bir Haziran'da saat ikide. Nerede? Bakın zamanı var, günü var, saati var, yeri var. Nerede? Green Garden piknik alanında. Not düşmüş, P C dediği not. Lütfen in advance dediği önceden bizi bilgilendirin. Eğer katılmak istiyorsanız ne zamana kadar, neydi? Until kadar, yedi Haziran'a kadar şu numaradan bizi bilgilendirin önceden demiş. O zaman fee for attending the event, etkinlik katılmak ücret demiş. Ücret belli mi? Değil. O zaman cevabımız A olabilir. Etkinliğin tarihi belli mi? Evet, burada. Etkinliğin yeri var. Green Garden'da. Deadline to inform the organizer. Düzenleyen kişileri bilgilendirmenin son tarihi. Deadline neydi arkadaşlar? Son tarih. Son tarih ne zamandı? yedi Haziran'a kadar bilgilendirmemiz gerekiyordu. O zaman cevabımız ne olabilir? Adana.
Evet, yedinci sorumuza bakalım. Soruda ne istiyor? Who accepts an invitation? Daveti kim kabul ediyor demiş. Bakalım Mike ne demiş? Hi Tim. I'm afraid I can't go to the cinema with you on Saturday. Cumartesi günü seninle sinemaya korkarım ki gelemem. Çünkü kuzenim o gün geliyor, beni görme, bizi görmeye geliyor diyor. O zaman Mike kabul ediyor mu? Etmiyor. A olamaz. Bakalım Paul ne diyor? Hi Steve. There is a rock concert tonight. Bugün ne varmış diye bu akşam rock konseri var. I have two tickets for it. İki biletim var. Bana katılmak ister misin diyor. Bu bir öneri. Daveti kabul etme değil. O zaman Paul da olamaz. Yani B de olamaz. Hi Betty, thanks for inviting me to your birthday party. Doğum günü partisine davet ettiğin için teşekkürler. That sounds fun. Harika fikir, güzel fikir, kulağa hoş geliyor diye çevirebiliriz. I will be there for sure. Tabii ki orada olacağım. Daniel kabul ediyor. O zaman C olabilir. Yine de biz son şeyimizde okuyalım. Hi John, I would love to. İsterdim ama I can't play tennis with you. Seninle ne diyor Tuesday? Salı günü seninle tenis oynayamam çünkü çok meşgulüm diyor Matt. O zaman cevabımız Ceyhan. Evet, gelelim sekizinci sorumuza. Ne istiyor bizden? Fill in the blank according to the table below. Ne diyor? Boşlukları aşağıdaki tabloya göre doldurunuz diyor. Tabloya bakmadan önce ne istiyor bizden ona bir bakalım. Jack and Peter are good friends. Jack ve Peter iyi arkadaşlar ve they like spending time together. Birlikte vakit harcamayı çok seviyorlar. Here are their plans for this week. Bu hafta için onların planı varmış. O zaman they are going to. Am is are going to neydi arkadaşlar? Ecek acaktı değil mi? Gelecek zaman. Sonrasını tamamlayın demiş. Bakalım. Sunday, pazar günü saat akşam dokuzda rock konseri var. Monday, pazar, pazartesi de ne yapacaklarmış? Saat yedide Moon Cafe'de kafe içecekler. Tuesday, salı günü de saat sekizde sinema var. Wednesday, perşe, pardon, çarşamba günü de voleybol turnuvası var. O zaman nasıl tamamlarız? They are going to listen to music after they see a movie. Ee, ne diyor? Film seyrettikten sonra müzik dinleyecekler. Bakalım film seyrettikten sonra mı müzik dinleyecekler? Böyle bir şey var mı? Yok. A olamaz. Film seyredecekler ne zaman? Before they do some sport. Biraz spor yapmadan önce Film seyredecekler demiş. C'ye bakalım. Meet for a drink on weekend. Hafta sonu e, bir şeyler içmek için buluşacaklar. Bakalım hafta sonu ne vardı? Rock konseri var. Olmaz. Go for a drink two days after the volleyball tournament. Ne diyor? Voleybol turnuvasından iki gün sonra bir şeyler içecekler. Ama ondan sonra bir şey var mı? Yok. O zaman cevabımız Bursa tabii ki. Evet, dokuza bakalım. dokuzda ne diyor? Which of the following can be her reply? Hangisi cevap olabilir diyor. David invites Kate to a book fair. Ne diyor book fair neydi? Kitap fuarına David Kate'i davet ediyor. Ve she wants to accept the invitation. O da ne diyor? Daveti kabul etmek istiyor. Ama David misses to write about the place of the event. Yani etkinliğin yerini yazmayı unutmuş. Kate writes a reply to learn it. Onu öğrenmek için de bir cevap yazıyor arkadaşlar şıklarda. Hangisi Kate'in cevabı olabilir diyor. Evet, şimdi David'in e, davetine bakalım. Davetiyesine. Hello Kate, there is a book fair on Saturday. Cumartesi günü kitap fuarı var. And your favorite writer is one of the guests. Guest neydi? Misafir. Ve senin sevdiğin yazar e, misafirlerden biri, konuklardan biri. Why don't we go together? Neden birlikte gitmiyoruz diye teklifte bulunuyor. I would like to buy some books for my brother. Ne diyor? Erkek kardeşim için biraz kitap almak istiyorum. It, it is his birthday. Yakında onun doğum günü. Soon yakında demek. And books are good presents for him. Ve ne diyor? Kitaplar onun için iyi bir hediye. Because he loves reading a lot. Okumayı çok seviyor. Let me know. Neydi? Haberler ver. Beni bilgilendir. If you can come. Gelebilirsen eğer beni bilgilendir. David demiş. Şimdi Kate'in cevabına bakalım. Hi David. Thanks for your invitation. Davetin için teşekkür, teşekkürler. I will be there for sure. Tabii ki orada olurum. What time does the event start? Etkinlik ne zaman? Saat kaçta başlıyor demiş. Ama bizden neyi istiyordu arkadaşlar? Yerini değil mi? O zaman A olabilir mi? Olamaz. B'ye bakalım. Hello David, I would love to come. Gelmek istiyorum ama I'm having a barbecue at my place on Saturday. Ne diyor? Cumartesi günü barbekü var. Can we go next? Gelecek hafta gitsek gelip gidebilir miyiz diyor.
O da kabul etmiyor tarihi ve sorumuz da uygun değil. O zaman Bursa değil. Zaten kabul edecek. Burada B'de kabul etmiyor. Ceyhan'da bakalım. Hello David. Thanks you very much for your invitation. Davetin için teşekkürler. It sounds awesome. Neydi bu kalıp? Harika fikir. Kulağa hoş geliyor. But I don't know where it is. Nerede olduğunu bilmiyorum. Adresi mesaj atar mısın demiş. İşte aradığımız bu değil mi arkadaşlar? Hem teklifi kabul edecek hem de etkinliğin yerini bilmediği için ona göre bir cevap yazacaktı. O zaman C olabilir. D'ye de bakalım biz. Hello David. That sounds awesome. Harika fikir. I never miss the chance. Bu şansı kaçıramam. Where would you like me to pick up? Pick up neydi? Birini bir yerden almak. Beni nereden almak istersin diyor. Ama bu da bizim cevabımıza uygun değil. O zaman cevap Ceyhan diyoruz. Onuncu soruya bakalım. Ne istemiş arkadaşlar bizden? Which picture shows Jack's plan with his buddy? Buddy neydi? Arkadaş, ahbap. Hangi resim Jack'in arkadaşıyla olan planını gösterir diyor. Bakalım. Dear Diary, sevgili günlüğüm. I'm very busy on Friday. Cuma günü çok meşgulüm. I'm going to go to the theater with my mom in the morning. Sabah ne yapacakmış arkadaşlar? Annesiyle tiyatroya gidecekmiş. Daha sonra my cousins are going to come over. Daha sonra kuzenlerim bize uğrayacak. And we are going to have a barbecue in our garden. Bahçede mangal yapacaklarmış. There is a soccer match at eight. Saat sekizde de futbol maçı var. I am going to watch it with my sister. Kardeşimle seyredeceğim diyor. After the match. Maçtan sonra I'm going to meet with my friend. Ne diyor? Okuldan, from school, okuldan arkadaşımla buluşacağım ve we are going to go to the rock festival. Rock konserine gideceğim. That's all of for, that's all for now. Şimdilik hepsi bu kadar. I will write soon again. Sana tekrar yazacağım Jack demiş. Şimdi soruya dikkat edin. Soruda bakın e, mektupta ne var? Yani günlüğünde bir sürü aktivite var. Annesiyle, arkadaşıyla, kuzenleriyle ama bizden ne istiyor? Arkadaşıyla olan planını istiyor. Nereden başlıyordu o da? Şuradan değil mi? After the match, I'm going to meet with my friend dediğine göre arkadaşıyla ne yapacaktı? Rock konserine gidecekti. O zaman hangi resim olur? Tabii ki A. on birinci soruya bakalım. Mary'nin arkadaşları var burada. Şimdi soruda ne istiyor? According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre who thinks Mary is a generous person?
Kim Mary'nin generous yani cömert bir kişi olduğunu düşünüyor? Bakalım sorun, bakalım. Paul ne diyor? Mary always attaches great importance to her friends. Arkadaşlarına çok önem verir, değil mi? Attaches great importance anlamı çok fazla önem vermek. And she always backs them up. Back up neydi arkadaşlar? Önemli bir kelimeydi. Her zaman onu destekler. Paul e, supportive sıfatı daha uygun buna. Çünkü bizden ne istiyordu? Generous istiyordu, cömert. Ama Paul ondan bahsetmemiş. I always trust her. Her zaman ona güvenirim. Because she never tells lies. Asla yalan söylemezse bu da honest'a geliyor. Gene generous'la ilgili değil. Mike'a bakalım. She always buys nice presents to her friends. Arkadaşlarına her zaman güzel hediyeler alır and shares everything with them. Her şeyini onlarla paylaşır. Mike olabilir. Çünkü generous hediye alıyorsa insan cömerttir. Ki ne demiş? We sometimes argue. Bazen kavga ederiz, tartışırız. But ama we have lots of things in common. Neydi bu kalıp in common? Çok fazla ortak özelliğimiz var diyor. Ama bizden generous istediği için doğru cevabımız Mike. Evet. Son sorumuza bakalım. Lucy invites Peter to some events on different days this week. Bu hafta farklı günlerde bazı etkinliklere davet ediyor. Ama he is busy each time. Her bir zamanda meşgul. And he can't accept her invitations. Davetini kabul etmiyormuş arkadaşlar. Evet. Peter gives reasons for not attending his friends' invitations. Ne diyor? Arkadaşlarının davetini e, kabul etmemesinin sebeplerini söylüyormuş. Hangisi diyor? Which of the following expressions? Hangi e, mazeret resimlerle, yukarıdaki resimlerin her biriyle eşleşmez? Bakalım. That would be great. Harika olurdu. But I feel ill. Hastayım. Bu resim. O zaman A var. I'm sorry, üzgünüm. I'm going to go for a meal with my family. Ailemle yemeğe gideceğim. Var mı resimlerde? Yok gibi. Bakalım B kalsın. I would love to. I would like to. İsterdim but I'm going to visit my grandparents. Dedemi, büyük annemi ve babamı ziyaret edeceğim demiş. Bu resimse o zaman C de var. That sounds awesome. Harika fikir. Kulağa hoş geliyor. But I must study with my friends. Arkadaşlarıma ders çalışmam lazım. Bu resim Denizli'de gider. B'de ailemle dışarıda yemek yemek var. Ama burada hep birlikte kendileri yemek yapıyorlar. O yüzden cevabımız arkadaşlar nedir? Tabii ki de Bursa.
Evet, ünitemizle ilgili sorularımız bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.